Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'in meşhur şambali tatlısını yapacağız. Gerçekten kıvamıyla ve birkaç püf noktasıyla eski usul, büyüklerimizin yaptığı usulüyle şambali tatlısının tarifini vereceğim sizlere. 5 su bardağı irmiğimizi bir kabımıza alalım. 1 tatlı kaşığı karbonatımızı ekleyelim. Ayrı bir kap içerisinde 1,5 su bardağı sütümüzü ekleyelim. Yarım su bardağından biraz daha az 50 milim olacak şekilde su ekleyelim. Üzerine 1,5 su bardağı şekerimizi ekleyip karıştıralım. Sütlü karışımı irmiğimizle birlikte buluşturalım. Burada homojen olana kadar karıştırıyoruz. Sonrasında streçleyip dolaba kaldıracağız. Bir gün boyunca dolapta bekleyecek. Bu sayede irmiğimiz şişecek. Tatlının püf noktalarından biri buydu. Kanalıma abone olup yorumlarda ve beğenilerde bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu tatlının kıvamı en güzel tatlıcıların kullandığı alüminyum tepside oluyor. Ama alüminyum tepsiniz yoksa borcamda da yapabilirsiniz. Benim tepsim biraz büyük, fırınıma sığmadığı için ben borcamda yapacağım. 24 saatin sonunda tatlımızı dolaptan çıkaralım, ılınmaya bırakalım. İrmikli harcımız ılınırken biz de şerbetini yapmaya başlayalım. 4 su bardağı şekere 3,5 su bardağı su kullandım ben. Şekeri güzelce eritelim. Kaynamaya başladığında şerbetten 2 kaşık kadar üzerine sürmek için ayırabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar ayırdım ben. Sonrasında kaynayan şerbetimizin altını kısıp kapağını kapatalım. Şekerlenme yapmaması için çeyrek limonumu şerbetime ekliyorum. Kapağını kapatıp 15 dakika en kısıkta şerbetimi kaynattım. Borcamımın altını sıvı yağ ile yağlıyorum. Sonrasında 2-3 yemek kaşığı kadar tahinle aynı yağlar gibi tahini sürüyorum. Tahinin aroması tatlıya geçiyor. Gerçekten irmikli tatlıya çok yakışıyor. Eskiler bu şekilde aromasını vermeye çalışırmış. Ben de geleneklere uyarak bu şekilde tahinli olarak yapmayı tercih ediyorum. Güzelce her yerine eşit olarak sürdükten sonra tatlımız ılınmıştır. Tatlımızı yaklaşık 5-6 dakika kadar yoğuralım. İrmiği güzelce açalım. Kısım kısım borcamımıza yerleştirip eşit olacak şekilde güzelce düzleştirelim. Düzleştirirken ben elimi sıvı yağ ile yağladım. Bu sayede elime yapışma da yapmadı. Eşit olacak şekilde güzelce yaydım tatlımı. Şerbeti üzerini kızarması için kullanıyorum. Siz dilerseniz pekmezle suyu karıştırıp pekmezli su da sürebilirsiniz.
Burada zeytinyağıyla güzelce düzleştirdim üstünü. Sonrasında ayırdığım şerbeti sürdüm. Eşit olacak şekilde tatlımın üzerine çizikler atıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla bastırmıyorum. Çünkü pişmenin yarısını çıkartıp tam olarak keseceğim. Bu şekilde eşit olarak böldükten sonra tatlımın kesim yerlerini belirledikten sonra fıstıklarımı üzerine diziyorum. İsterseniz tek tek, isterseniz daha fazla olarak yerleştirebilirsiniz. Ben her dilime 2 adet gelecek şekilde fıstıklarımı yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 170 derecede 20 dakika kadar pişiriyorum. Pişirdikten sonra tatlımı çıkartıp dilimlerimi tam olarak kesiyorum. Tekrardan fırına atıp üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişti benim. Siz fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzeri çok güzel kızardı. Şerbetimi yavaş yavaş ekliyorum. Tatlım sıcak, şerbetim normal sıcaklıkta olacak şekilde tatlımın üzerine gezdiriyorum. Üzerini tepsiyle örtüp 6-7 saat dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi videomu tamamlayamadan tatlımın yarısı bitti. Dışarıda satın aldığımız tatlıların kıvamında oluyor. Dilerseniz arasına bu şekilde ikiye ayırıp kaymağı sürüp fıstık veya ceviz fındık karışımı ile de süsleyebilirsiniz. Ben cevizli süsledim. Bu şekilde çok güzel oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Keserek de doku testimi yapayım. Biz çok beğendik. İzmir'de gelenekselleşen tatlılardan biridir. Birkaç püf noktası ile eskiden yapılan büyüklerimizin yaptığı şambali lezzetini tatmak istiyorsanız deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.